Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bu aralar ne yapıyorsunuz? Ben vallahi bu aralar video bayağı çekmiyordum. Sizleri de üzmek, kırmak istemedim. Atmadığım videolar zamanlarda hastaydım. Bu sefer de hastayım ama bugün sizlerle oynayacağım. Birisi V S gel- gelecek var mı demiş. V S atacağım onunla bir. Yazayım ben diye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Adam da savaşıyoruz zaten. Arkadaşlar, e, siz yokken ben kasmaya devam ediyorum. E,
To infinity and beyond.
çünkü bazı videolarda video fazla sürüyor. Tamam arkadaşlar, biz burada esmeyelim. iki bin iki yüz vuruyor lan. Mortis bile bu kadar vurmuyor. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktı. Neyse arkadaşlar.
Batteries are fully charged and ready to go.
Tamam arkadaşlar. Yanlışlıkla çıktım oyundan. Özür dilerim yani. Yanlışlıkla çıktım oyundan.
Buzz Lightyear at your service.
Şu an bir Mandy var. Onunla savaşacağım. Şöyle.
Blast!
Adam da iyi vuruyor ha. Daryl. Merhaba Daryl. Daryl'la bazenleri oynarım. Ama fazla oynamam. O yüzden seni sevmiyorum Daryl. Güle güle. Daryl burada dönüp dursun. Şimdi buraya gelecek. Süper özellik atıp. Demiştim. Çünkü biliyorum, hesaplıyorum. Arkadaşlar daha nerelere gidiyor. Şimdi seni öldüreyim mi? Hey gel gel gel. Öyle kalp atacağına gel. Hey gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bak sana bazı şekil bana vuruyor.
Mission accomplished.
Oy arkadaşlar çok güzel. Hayır öleceğim, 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 öleceğim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Abi bırak beni. Arkadaşlar. Ama üçüncü olduk. Sorun yok yani. Oo güzel güzel güzel. Güzel arkadaşlar, dört yüz olacağız.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Sonra biraz daha ka- kasılırız. Omega kutuyu alacağız arkadaşlar. Daha iş yılı geldiği zaman ben video atmamıştım çünkü o zaman da hastaydım. Ama almıştım bu işi.
Buzz Lightyear at your service.
Atamamıştım yani. Hatırlayamamıştım arkadaşlar. Şurada Penny var. Bu bot kesin. Ben bunu yenerim. Baba bak oto vuruyor. Oto vuruyor arkadaşlar. Bana vurmaya çalışırken kutulara vuruyor arkadaşlar. Sorun yok yani. Hop alalım şunları arkadaşlar. Beleş kutu zaten. Bak bir de sinirleniyor. Bu gerçek insan mı bot mu ya? Kesin bu bot. Bunu yeneriz biz. Gel lan Penny. Nereye gidiyorsun? Kaza gidiyorum. Gel gel. Gel gel gel. Gel seni döveyim gel. Gel Pennycik. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel lan. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Çalıya girelim de görmesin. Adam orada. Ona yaklaşmayacağım. Anlamasın diye. Arkadaşlar. Oğlum biri beni izliyor. Birisi daha. Ha, V S'ye. Çağıran adam kesin. Oy. Öleceğim zaten. Bakalım kaç kupa geliyor? sekiz. Bir daha dokuz. Güzel arkadaşlar. Dur bir şey soracağım. Oo, düelloya çağırdın ha. Vay vay vay. Tamam o zaman ben karakterlerimi seçiyorum. Şuradan Ee, tamam arkadaşlar. Ya da yeni gelen hiper şarjlı karakterleri seçeyim. Neydi ya? Hangi yere gelmişti ya? Gale.
What does this button do?
Yok vardı Gale'da. Kime gelmişti abi? Beriye beri beri beri.
Time for candy. Oh, gotta watch out for Mandy.
Evet bak. Sonuncusu beri. Oğlum çevrim dışı olmuş lan. O zaman ne artistlik yapıyorsun değil mi arkadaşlar? O zaman ne artistlik yapıyorsun? Yanlışlıkla Surge'le oyuna girdim arkadaşlar. Pardon. Neyse ya kazanırız. Zaten karşıda da çok kötü karakterler var. Bir de Edgar var, yeneriz. Gerçekten mi? Oha adama bak. Çok vuruyor. Adam biliyor oyunu lan. Ben de öyle yapıyorum. Hop. Adam bu arada gerçek oyuncu. Bot falan değil bu. Arkadaşlar gol attık kesin. Şöyle. Oğlum topu neden almadın? Bir de top buraya yatırmış. Bot değil lan. Bot taklidi yapıyor bu. İyi oynuyor adam. Bot taklidi yapıyor arkadaşlar. İnanmayın böyle kişilere. Tamam arkadaşlar. Oğlum tekrar mı davet ettin? Yedi. Oğlum ben de davet edeyim. İyi izleyin şimdi. Zıplıyor değil mi? Al. Arkadaşlar bu kadar kolay işte. Bu kadar kolay. Süper özelliği var.
Yok. Ama ben bunda altın birim kardeş. Üstüme atlar bu. Dur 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 dur. Olmadı arkadaşlar. Allah süperim doluyor. Bak şimdi üstüme atlayacak. Olmadı arkadaşlar. Tam Dynamike seçeyim. İlk Dynamike. Dynamike'de ne kadar iyi olduğunu göreceksin. En sona da ee, ne koyalım arkadaşlar? Kit kit. Kit. Kit'le iyiyim ben. Bak o da seçiyor. Tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar V S'de ne kadar iyi olduğumu göstereceğim size. Ben... Neyse arkadaşlar ya. Ben bunu üç kere zıplayabiliyordum. Al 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 al. Arkadaşlar olmadı. Yapacak bir şey yok. Adam da değiştirmiş. İki tane değiştirmiş. Benim gibi. Tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar bakın şimdi taktiğe bakın. Adam oraya vuracak. Sonra buraya vurmaya çalışacak. Neredesin lan dermiş gibi. Arkadaşlar neden V S'de bu kadar kötüleşmişim ben? Edgar değiştireyim bence. Edgar kötü. Kötü. Ne yapayım onu? Hmm, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. El Primo. İşte bu. El Primo yaptım. El Primo yaptım. Neyse arkadaşlar devam.
Who wants some T N T?
İzleyin arkadaşlar. Ben Dynamite'de çok iyiyimdir. Ben ne iyisini bulamazsın. Aksesuar zaten etkin mi? Neyse arkadaşlar. Uhu arkadaşlar. Bak ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor. Baba baba baba. Kit vardı. Kit vardı, kit unutmuş. İzleyin, şuraya saklanacağım. Bütün çalıları vuracağım. Sonra buna vurmaya başlayacağım. Sonra oraya gideceğim. Hop arkadaşlar. Bay bay diyoruz. Evet. Direkt Edgar'a dalsam. Birkaç vuruştan sonra dalacağım. Hop. Evet. Evet yaptılar arkadaşlar. Son El Primo kaldı. O da değiştirmiş bak. Yine değiştirmiş. Abi. Sen şimdi gördün le. Şimdi gördün. Buna karşı gel. Arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar, yazamadım. Yazamadım arkadaşlar. Yazamadım. Yazamadım. Yok.
Hadi lan buna karşı gel. Arkadaşlar buna karşı gelebileceğim. İyi izleyin şimdi. O çok vuruyor bu arada. Şimdi kitle başarabilir miyim arkadaşlar? Hop hop. Bitti arkadaşlar, o kadar. Şak diye dalacağım. Beni gördü kesin. Yaptım yaptım yaptım. Evet. Yaptım arkadaşlar. Demek ki neymiş? Edgar Kit'e karşı gelemiyormuş. Brock ne lan? Brock ne? Bu ne? Bu ne yani? Al, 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 al. Tamam arkadaşlar, bir kere kazandık, çıkıyorum. Çıktım gitti. Biraz ile devam edelim.
Mission accomplished. Batteries are fully charged and ready to go.
Tamam arkadaşlar. Bu videoyu dört yüz kupa yapmadan bazı çıkını kapatmıyorum. Birinci ol, kazanacağız illa. Ve dört yüz kupa yapacağız.
To infinity and beyond. Go! Mayday, mayday, mayday.
Vallahi hastayım, görüyorsunuz.
Batteries are fully charged and ready to go.
Tamam arkadaşlar. Vur. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Uy oğlum ne ara hesapladım lan ben onu. Hesapladığım gibi unuttum.
Till we meet again.
Olmadı arkadaşlar. Olmadı, olmadı, olmadı.
Batteries are fully charged and ready to go. What was I?
Sen bizi mi artistik yapıyorsun lan?
Buzz Lightyear, come in peace.
Şimdi görürsün kim kime artistik yapıyor.
Let's make things Mayday,
Olmadı arkadaşlar ve yapamadık. Gol atamadık.
Buzz Lightyear at your service.
Tamam, şimdi buradan birisi gelecek. Demiştim.
Till we meet again.
Onu hiç hesaplamamıştım. Gerçekten. Ve gol atamadı. Şuradan şöyle uçayım ben. Şöyle. Uhu, uhu. Uhu. Arkadaşlar duraklatmam gerek. Bir şey o. Ablam geldi de.